Boşanma davasında davalının karşı dava açma imkanı da vardır. Şöyle ki, davalı davacıdan mahkemenin tebligatı ile birlikte dava dilekçesini tebliğ alır. Kendisinin cevap süresi 15 gündür. Daha doğrusu 2 haftadır. Bu 2 haftalık cevap süresi içerisinde hem dava dilekçesine karşı cevabını yazabilir, hem de karşı dava dilekçesi hazırlayarak ve ayrıca kendi talepleriyle birlikte karşı davayı açabilir. Dava ve karşı dava iki farklı davadır. Bu davanın delilleri, tanıkları ve talepleri farklı olabilir. Tabii ki boşanma davasında genelde tazminat yönüyle talepler farklılaşabilmektedir, velayet yönüyle farklılaşabilmektedir. Mahkeme hakimi iki farklı davanın da delillerini toplar, tanıklarını dinler, belki ilgili kurumlardan istenecek belgeleri toparlar ve bundan sonra bir kusur değerlendirmesi yapar. Yani davacının davasıyla davalının davasını birlikte değerlendirerek bu iki dava hakkında karar verir.